Herkese merhaba, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam e, size kısa bir açılım yapacağım. Eriller ve dişilerle alakalı kısacık bir açılım yapmak istiyorum. Bakalım anlık enerjilerde eril enerjiler ve dişil enerjiler ne durumdalar? Öncelikle şuradan kartlarımı bir alayım izninizle. Enerjilerini de okuyalım. Bunlar eril enerji. Bunlar da dişil enerji olsun. Bu akşam kısa bir açılım yapmak istiyorum. Çünkü e, bir anda yani aslında yapmayacaktım bu akşam açılım. Hiç niyetim yoktu ama bir şeyler böyle e, şeyler duymamız gerektiğini düşünerek açıkçası oturdum buraya. E, ve hani gördüğünüz gibi kameramın açısını bile değiştirmeden hemen bir anlık enerjilerine bakmak istedim. Bakalım eriller ve dişiller ne durumdalar? Umarım sesle ilgili bir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Sesim az geliyor e, diye mesajlar atıyorsunuz ama bir anlatalım bakalım yine de. Şimdi öncelikle bir enerjilerine bakalım. Daha sonrasında da diğer kartlardan da durumlara bir bakalım. Eril enerjiler e, şu anda sezgisel olarak e, düşündükleri, yani bir takım enerjileri almaya çalıştıkları, belki görüşmüyor olabilirsiniz. E, aranızda herhangi bir iletişim yoksa sizinle telepatik olarak bağ kurmaya çalıştıkları bir süreçte olabilirler. Bir takım korkuları var, duygularını saklıyor olabilirler, duygularını size göstermekten kaçınıyor olabilirler ama kesinlikle duyguları var gibi görünüyor arkadaşlar burada. Ee, hani duygularını belki göstermekten korkuyor ya da gizliyorlar diye düşünüyorum açıkçası. Aslında çok e, tutkulu çıktılar. Evet. Yani burada şimdi e, bir karma ödüyor olabilirler. Yani e, geçmişten getirdikleri bir karmaları olabilir. Onlarla ilgili bir süreç yaşıyor olabilirler. Bir karma ödüyor olabilirler ama bir e, açılım e, evresindeler. Kendilerini açmak istiyor olabilirler. Bir dengelenme sürecinde aksiyon almak istiyorlar. Bir niyetleri, bir dilekleri var. Bir e, olmasını istedikleri bir şey var. E, bir dengelenme sürecini yaşamaları lazım ama önce bir dengeye gelmeleri lazım ki aksiyon alabilsinler. Sanki aksiyon alırlarsa dileklerine de kavuşacaklar gibi görünüyor. Peki dişil enerjileri hemen açalım. Bakalım dişil enerjiler ne durumda?
Dişil enerjiler kaygılı. Onlar da bir denge arayışı içerisindeler. E, dişil enerjilerde bir takım maddi konularda ım, tutumlu olmaları gerekiyor olabilir şu aralar. E, kaygıları sanki eril enerjiden yana gibi geliyor bana. Eril enerjiyle e, tutturamamışlar sanki, o dengeyi kuramamışlar gibi. Beklenmeyen bir şey olmuş. Yani hiç beklemedikleri bir şey olmuş ve sanki eril enerjiyle e, yolları ayrılmış. Eril enerji bir yerde, o bir yerde ama çekim hala daha devam ediyor. Aralarındaki çekim. Burada bir kırk dört ve yirmi iki rakamı alıyorum. Burada da bir otuz üç rakamı alıyorum. Ee, burada bir e, ruh eşi bağlantısı olabilir arkadaşlar. Sabır gösteriyor dişil enerji. Yani o yolun yakın olduğunu, bir şekilde tekrar eril enerjiyle bir araya gelebilecekleri hissiyatı var. Eril enerji bir yandan onu düşünüyor, dişil enerji bir yandan onu düşünüyor gibi görünüyor burada. Dişil enerji güçlü, artık bir kutlama yapmak istiyor, dans etmek ve gerçekten bir şeyleri kutlamak istiyor. Ve farklı bir bakış açısıyla e, bakmaya çalıştığı bir süreçte gibi görünüyor. Peki. Enerjiler bu şekilde. Bakalım şimdi eril enerjiler ve dişil enerjilerin düşünceleri nasıl, kalpleri nasıl, onlara da bir bakalım. Ve olası süreçte neler olabilir onlara da bakalım. Şöyle alayım. Evet, şu kartlarından almak istedim. Eril enerjileri çekeceğim önce arkadaşlar. Eril enerjileri bir üç kart çekelim. Dişil enerjileri bir üç kart çekelim. Kartlardan. Bunlar düşünceleri olsun. Şurada bir kart kalmış. Onu da ilişkiye dair bir çekelim bakalım. Oo, kupası. Kupası. Arkadaşlar burada bir aşktan söz ediyoruz. Eriller ve dişiler arasında bir aşktan söz ediyoruz. Şöyle koyalım. Peki. Düşünceleri bunlar. Kalpleri için şuradan kart çekmek istiyorum. Eril enerjinin kalbi. Dişil enerjinin kalbi. Ve eylem noktasında neler olabilir? Şunu alalım. Bunu da ilişkiye alalım.
Sanki buradaki aşk birbirinizden duygularınızı saklıyormuşsunuz gibi geliyor arkadaşlar. Sanki duygular birbirinize söylenmemiş, söylenemiyormuş. Hani e, bir zamanı varmış da o bekleniyormuş gibi bir hissiyat alıyorum. Eril enerjinin düşünceleri, eril enerji, kader çarkı, aziz ve imparatoriçe çıktı. Dişil enerji, dişil enerji üzgün, dişil enerji zannedersem terk etmiş arkadaşlar. Yani eril enerjiyi terk etmiş olabilir dişiller. Diş, dişiller eril enerjileri terk etmiş, hatta e, kendini işe güce kaptırmış, birazcık paraya pula kaptırdıkları bir süreçte olabilirler. Yani kendilerini işe vurarak belki de bir takım şeyleri unutmaya çalışıyor olabilirler. Gördüğünüz gibi burada bir terk ediş durumu söz konusu ama çok üzgün dişil enerji ve e, gerçekten çok çalışıyor, kendini işe veriyor. Hani çalışmıyorsanız, evdeyseniz de kendinizi oyalayacak sanki bir şeyler buluyorsunuz gibi. Eril enerji bu sürecin belki de kadersel olduğunu düşünüyor olabilir. Yine ezan okunuyor. Yine e, durduruyorum arkadaşlar izninizle. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Eril enerjilere devam ediyorum. Eril enerjiler e, kadersel bir takım süreçlerden geçtiklerini düşünüyor olabilirler. Kader çarkı çıkmış. Yani eril enerji için kadersel bir süreç gibi görünüyor. Eril enerji şu anda, bakın burada anahtar var. Bir şeyleri çözmeye çalışıyor olabilir. Bir çözüm e, noktası düşünüyor olabilir. Aziz bilge bir insandır zaten, bir şeyleri çözmek için sanki çözecek ve kararını verecek gibi de görünüyor burada ama burada iki senaryo geçiyor benim aklımdan açıkçası. Şimdi burada eğer eril enerji e, evliyse arkadaşlar, evliliğiyle ilgili, çünkü imparatoriçe bize e, doğurgan bir kadından, anne figüründen de bahseder. Aziz de bize gerçekten ev, baba karakterinden, yani geleneksel evlilik hayatındaki koca karakterinden bahseder. Burada evliliğiyle ilgili kadersel bir süreçten geçiyor olabilir. Onun haricinde eğer evli değilse arkadaşlar, sizinle ilgili kadersel bir birlikteliğiniz olduğunu, yani sizin onun imparatoriçesi olacağınızı ya da sizin onun kocası olacağınızı düşünüyor olabilir. Düşünceler bu şekilde. Kalbe gelelim. Kalpte, kalbinde tuttuklarını gerçekten size böyle bir e, özgür bırakmak istiyor. Bir şekilde kalpte tuttuklarını size bir şekilde göndermek istiyor arkadaşlar. Burada bir başkalaşımdan da bahsedebiliriz. Burada bir kelebek var.
Bu kelebek e, kalbinde kelebekler uçuşuyor da diyebiliriz ama sanki kalbinde bir şeyler var ve onları özgür bir şekilde artık size ifade etmek istiyor olabilir. Burada seçeceği bir takım savaşlar var. Yani savaşlarını seçmesi gerekiyor. Ya kendi içinde bir takım savaşlar veriyor kalbinde. Burada üç tane ayrı e, suret görürüz, yüz görürüz. Yani içinde sanki üç kişiyle birden savaşıyor. Üçü de ona ayrı ayrı şeyler söylüyor olabilir. Bu üç kişi de kendisi olabilir arkadaşlar. Yani e, üç ayrı fikri de olabilir. Burada ya da üç tane uğraştığı, kalpten uğraştığı durum olabilir. Biri ailesidir, biri sizsinizdir, biri işidir mesela. Bunu kendi hikayenize göre alabilirsiniz ama burada eril enerjinin kalpte verdiği bir savaş var ama bu artık bitecek. Artık kalbine gerçekten bir güneş doğuyor, kalbine bir ışık doğuyor, aydınlanıyor gibi görünüyor. Peki dişil enerjinin kalbine bakalım. Dişil enerji sadece nefes almak istiyor ve kalbinde gerçekten kendisiyle bir yüzleşme yaşıyor şu anda. Kendisiyle bir yüzleşme yaşıyor ve bu yüzleşme ne? Bu yüzleşme, evet ben onu çok seviyorum, aşk ve ben onunla bir araya gelmek istiyorum, birlikte olmak istiyorum. Yani dişil enerjinin kalbindeki yüzleşme bu. Her ne kadar terk etmeyi düşünse de, bunun için üzülse de, kendine zihnini rahatlatmak için kendini işe güce verse de kalp hala çok seviyor arkadaşlar. Öyle görünüyor. Peki gelelim eril enerjinin neler yapacağına. Eril enerji burada bir şeyler dönüşüyor olabilir. Eril enerji bir dönüşüme girmiş olabilir. Eril enerji bir takım şeyleri, zaten burada bir iç savaş veriyordu. Kendini <clears throat> bu gerçi ölüm kartıdır, bu destenin ölüm kartıdır ama dönüşümden de bahseder. Aslında dönüşüm kartıdır. Yani ölüm bir dönüşümdür. Ruhlar ölmez çünkü. Hani burada bir dönüşüm var arkadaşlar. Eril enerji yön belirlemeye çalışıyor. Pusula kartı çıktı. Yönünü bulmaya çalışıyor. Verdiği savaşta belki de bu yönde ve size bir mesaj atacak arkadaşlar. Bir mesaj, bir mail, bir mektup. Artık mektuplaşma pek kalmadı ama böyle bir şey, bir hamle yapacak gibi görünüyor. Dişil enerji, dişil enerjinin çocuğu olabilir. Çocuğuyla ilgili bir takım gündemler yaşıyor olabilir. Eğer çocuğunuz yoksa e, arkadaşlar çok masumane bir şekilde bir e, Duygusal bir formda bekliyor olabilirsiniz. Sanki burada içinizdeki çocukla baş başa kalmış gibi de görünüyorsunuz. Ee, bir şans istiyorsunuz. Bir yolculuk yapma planınız olabilir. Eril enerji uzaktaysa belki eril enerji ile aranızdaki mesafeyi düşünüyor olabilirsiniz ama e, siz de bir şans istiyorsunuz. Yani artık o şanslı dönemler gelsin istiyorsunuz. Peki, aldım, kabul ettim. Gelelim oh, olası süreçte neler yaşanabilir? Bir de onlara bir göz atalım. Neler olabilir? After tarotlarımla da onu sorayım. Süreç nasıl işleyecek? Eriller ve dişiller neler yaşayacaklar bir bakalım. Olası yakın süreçte eril enerji, dört kartımı çekeyim. Dişil enerji ve ilişkiye dair neler olabileceğini de bu kartlar bize söylesinler. Evet. Eril enerji. Eril enerji yorgun arkadaşlar. Çok yorulmuş. Çok yorulmuş, çok yorulmuş, çok e, yorulmuş ama egodan da vazgeçmiyor. Burası güzel geliyor. Hmm, dişil enerji bitirmeye karar veriyor arkadaşlar. Bitirme isteği içerisinde dişil enerji. Ama tabii ilişki ne diyecek, o önemli. Evet. Şimdi olası yakın süreçte arkadaşlar eril enerji artık çok yorgun. Eril enerji bütün yüklerini atmış. Yani zafere de ulaşamamış olabilir. Yani yükleri taşımaktan yorulmuş ve yükleri artık hani bir kenara atmış. Ben çok yorgunum dediği bir süreçte ama hali hazırda hala da duyguları çok yoğun. Duyguları çok yoğun ve bir aile kurma, bir yuva kurma isteği içerisinde görünüyor. Yani sizinle birlikte bir yuva kurma isteği içerisinde ve burada gerçekten hala daha çok egolu, çok egolu. Hani e, egosundan hayatta vazgeçmiyor. Burada size bir bir hamle yapabilir, bir gelebilir ama sanki dişil enerji o hamleyi karşılamıyor ve e, eril enerjiyi e, boynu büküp gönderiyor gibi bir durum var. Yani burada size bir hamleyle gelecek. Belki de geldiğinde duygularından bahsedecek. Ya ben çok yorgunum ama benim sana karşı çok duygularım var. E, seninle ev, evlenmeyi bile düşünüyorum dediği noktada sanki sizin aranızda bir konuşma esnasında bir ego kibir yapacak eril enerji ve siz ona e, yani dişil enerjiler e, bir ters e, davranacaklar. Eril enerji de boynu bükük geri dönecek gibi bir hissiyat alıyorum buradan.
Dişil enerji acilen e, bir haberleşme isteği içerisinde aslında olası yakın gelecekte. E, o haberleşme de olur, olacak gibi görünüyor. Yani bir buluşma, bir konuşma, bir e, duyguları paylaşma, duyguları dile getirme durumu söz konusu. Zaten eril enerjide biraz önce gördük. Kalpten e, o kelebeği özgür bırakmak istiyor. Artık duygularını size ifade etmek istiyor dişil enerjiye. E, ve burada kafası da karışmış, birazcık hayalleri var e, dişil enerjilerin. E, hayalleri noktasında kafası gerçekten çok karışık gibi görünüyor. Yani ne yapacağını bilemiyor ama en sonunda verdiği karar burada yıkılan kule. Hani şuradaki buluşma sanki buradaki buluşma gibi geldi bana. İlk etapta belki de böyle duygular birbirinize karşı ifade edilirken son anda sanki eril enerji bir yine bir kibir, bir ego yapacak da e, boynu bükük gidecek. Yani dişil enerji bu noktada e, eril enerjiye bakalım ne diyecek. Yani burada aslında bir mutlu e, olduğunuz bir süreç var gibi görünüyor. Belki de bu süreç o süreç, yani duyguların birbirine ifade edildiği süreç. İlişki bir mutlu e, güneş doğacak ilişkiye. Gerçekten her şey yolunda gidecek. Hani dişil enerji kendini gerçekten çok özel, çok değerli hissedecek ve belki de eril enerji kendisini böyle hissetmesini sağlayacak. Çünkü bir teklifle, sanki bir evlenme teklifi ya da duygularını dile getirecek güzel bir cümle, güzel bir takım hareketlerle dişil enerjinin gönlünü al- almaya çalışacak ama burada e, şu yıkım e, eril enerjinin zannedersem bugüne kadar yaptığı haksızlıklara dair olacak. Yani eril enerji bu noktada gerçekten hakkını teslim etmesi lazım dişil enerjiye ki şu bitiş olmasın diye düşünüyorum. Peki bu, burada bir bitiş olacak mı gerçekten? Dişil enerji bitirecek mi bu ilişki şu teklifle? Yani şuradaki şu kartlar, güneş kartı, yani ne olacak tam olarak? Hakkını teslim edecek gibi görünüyor. Adalet yerini bulacak gibi görünüyor. En son bir üç kart daha çekelim, ne olacak? Aziz, kutlama ve bir karar alınacak. Yani burada e, eril enerji gerçekten artık e, belki de karar verecek. Eril enerji karar verecek ve diyecek ki evet ya ben istiyorum, yani ben artık e, dişil enerjinin kocası olmak istiyorum ve bunu dişil enerjiyle birlikte kutlayacaklar. Yani buradaki teklif doğru. Yani buradaki olay olacak. Yani belki de siz gerçekten mutlu bir yuva kuracaksınız arkadaşlar. Olası yakın süreçte ya da bunun planlarını yapmaya başlayacaksınız. Yani dişil enerji her ne kadar bitirme kararı alsa da, kafasında böyle bir şey geçse de sanki gidişatta bu ilişki tekrardan toparlanacak. O da eril enerjinin gerçekten ne istediğine karar vermesiyle gerçekleşecek gibi görünüyor. Peki eriller ve dişiller bir de birbirlerine bir şeyler söylesinler. Bakalım ne diyecekler. Üç tane eril enerji, üç tane de dişil enerji alalım. Ne söyleyecekler bir görelim. <clears throat> Bu da geldi. Bu eril enerji. Bu da dişil enerji arkadaşlar. Bakalım. Eril enerji diyor ki, nasıl nefes alacağımı unutturuyorsun. Eğer bir film olsaydın seni tekrar tekrar izlerdim. Her daim hayallerimdesin diyor. Görüyor musunuz? Eril enerjiler böyle diyor. Dişil enerjiler diyor ki, sen benim ruh eşimsin. Seni nasıl geri alabilirim? Sana karşı olan hislerime söz geçiremiyorum diyor. Bunu zaten gördük. Zihinde her ne kadar bitirmek istese de dişil enerji kalpte, aşkla hala da bağlı gibi görünüyordu arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük açılım bu kadar. Ee, biraz kısa bir açılım oldu ama anlık enerjilerde eriller ve dişiller ne durumda bir bakmak istedim. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Ee, yarın akşam hmm, video da atabilirim. <laughs> Atamayabilirim de. Eğer atamazsam arkadaşlar bilin ki pazar akşamı e, canlı yayın yapmıyoruz. E, canlı yayınla ilgili bilgiyi ben size topluluktan vereceğim gibi görünüyor. Ama yarın akşama video çekmeye yine de çalışacağım. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.